Bakın burada diktik ya arkadaşlar.
Hı hı.
Diktikten sonra ne yapacaktık? Bunu da bunun arasına getirecektik.
Evet.
Bakın arasına getirdiğimiz zaman şöyle.
Hı hı. Aynı şekilde.
Böyle adam oldu.
O da onun yarısına girecek.
O da önün yarısına geliyor bakın.
Hı hı.
Son dik ilk başlanan öbür son dikilenin yarısına gelecek.
Hı hı.
Son olarak.
Ay o.
Evet.
Şu kız var ya, telefon ayarlarını değiştiriyor. İki parmağım da onaylıydı. Sadece şunu onaylatmış. Silmiş birini. Bakın şöyle baktığımızda bakın her biri birbirinin içerisinde.
Hı hı.
Evet.
Arkadaşımız sadece bir veya iki tanesini tutturduğu için açık.
Yan yan.
Bu çünkü en büyük gülüdü.
Çok iç içine girmiş. Hı.
En büyük güldü. Daha açık. Bakın aynı özelliği ne yaptık? Orada da verdik. Dediğim gibi daha açık olmasını istiyorsanız daha azıcık tutturuyorsunuz.
Hmm.
Kapalı olmasını istiyorsanız birazcık daha yukarı kadar dikiyorsunuz. İlk güllerinizi çok açık yapmaya çalışırken zorlanırsınız. O yüzden hafif kapalı dikin. Şimdi hemen iğnelediğimiz yeri ne yapalım? Tutturalım.
Dur bakayım.
İlkinde iğne oyası düğümü atıyorduk. Daha sonrasında teyelle geçiyorduk yukarıya. Teyelle geçerken ne yapıyorduk arkadaşlar? Alt kısımdan çok fazla atlamıyorduk. Atlamaları nerede yapıyorduk?
Arada. Aralarda göstermemeye çalışmamız lazım.
Arada yapıyorduk atlamaları. Hatta buradan geriye dönelim. Bittiğimiz yerde, yani teyelle gelirken yukarıda da mutlaka en sonda iğne oyası düğümünü atıyoruz. Yine aşağı iniyoruz mutlaka bittikten sonra. İki yaprağın arasından, bakın üstte de yok, altta da yok. İki yaprağın arasından teyel şeklinde
Bir de iğne gitse.
Çok sıkı bir de iğne gitsin.
geçer geçer, o şey yapmaz. İğnemiz geçmediğinde çekmek için ne yapıyorduk arkadaşlar?
Makasla.
Pense lazım. Pense olmadığı için ne yapıyorduk?
Makas.
Makas.
Nakış makasıyla geçiriyorduk. Kağıt keserken ipimiz, makasımızla kestiğimizde ne oluyor? Eğrilik oluşuyor. O eğrilik oluşmasın diye ne yapıyoruz?
İple kesiyoruz.
İple kesiyor.
İple kesiyoruz. Kekimizi de yine aynı şekilde iple kesebiliriz.